Bayatlama nedir bilmeyen, ağızda dağılan kıyır kıyır çok lezzetli elmalı kurabiyeler hazırladım. Öncelikle kanalımdan ve mutfağımdan herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlere 7'den 70'e herkesin çok sevdiği, aylarca bayatlamayan elmalı kurabiyeler hazırladım. Yoğurma kabımın içerisine oda sıcaklığındaki katı yağı alıyorum. Tereyağı veya margarin fark etmez. Üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 tane büyük boy yumurta, 2 dolu yemek kaşığı elma sirkesi, 1 su bardağı dolu olacak şekilde pudra şekeri, 1 paket vanilin ve 1 çay kaşığı da kabartma tozu ilave ediyorum. Bu malzemeleri elimle güzelce yoğuruyorum. Daha sonra içerisine unumu yavaş yavaş yoğurarak ilave ediyorum. Kurabiye hamurlarını hızlı bir şekilde toparlayıp çok fazla yoğurmuyoruz. İçerisine koymuş olduğumuz katı yağdan dolayı eğer biz çok fazla yoğurursak elimizin ısısıyla katı yağ erir ve çok fazla un ilavesi ister. Bu da kurabiyemizin tadını ve lezzetini gerçekten değiştirecektir. O yüzden kurabiye hamurlarında özellikle hamuru hızlı bir şekilde toparlıyoruz ve çok fazla yoğurmuyoruz. Hamurumu hızlı bir şekilde yoğurdum. Ele yapışmayan ama yumuşak kıvamda bir kurabiye hamurum oluyor. Bakın videoda size gösteriyorum. Bu kıvam bizim için çok ideal. Kurabiyemin iç harcı için 3 tane orta boy elmanı güzelce yıkadım ve kabuklarını soydum. Rendeledim, ocağa aldım. Üzerine yarım çay bardağı toz şeker ve bir tatlı kaşığı tarçın ilave edip suyunu çekene kadar pişirdim ve daha sonra ocağın altını kapattım. Bu kısımları kameraya aldığımı sanıyordum ama almamışım. O yüzden sizden özür diliyorum. İyice soğuttuktan sonra içerisine yarım çay bardağı da isteğe bağlı ceviz ilave ediyorum ve artık kurabiyelerimi açıp şeklini veriyorum. Kurabiyemi iki eşit bezeye ayırdım. İlk bezeyi merdane yardımıyla çok fazla inceltmeden çok da kalın olmayacak şekilde açıyorum.
Elmalı kurabiyeyi istediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Şeklini vermek tamamen size kalmış. Ben daha pratik ve daha lezzetli olduğunu düşündüğüm için öncelikle kurabiye kesme kalıbıyla kesiyorum ve ortasına hazırlamış olduğum elmalı iç harçtan yerleştiriyorum. Hazırladığım elmalı iç harçtan da orta kısmına bir tatlı kaşığı olacak şekilde yerleştiriyorum. Eğer videomun tam da bu kısmına kadar izlediyseniz yoruma bir emoji bırakırsanız hem videomu izlemiş olduğunuzu anlamış olurum hem de videolarımın, tariflerimin daha çok kişiye ulaşmasını sağlamış olursunuz. Destek veren, yorum yapan, beğenen herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Elmalı iç harçtan yerleştirdikten sonra ağzını kapatıyorum ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine kurabiyelerimi yerleştiriyorum. Fırınımı da önceden 180 derecede ısıttım. Isınmış fırına kurabiyelerimi gönderiyorum. Hem minik minik hem çok lezzetli, aylarca dursa bayatlamayan ve yumuşamayan elmalı kurabiyelerim fırından çıktı. Üzerleri ve altları böyle kızarınca fırından alıyorum. İyice soğuttuktan sonra üzerine pudra şekeri serpiyorum. Dilerseniz derin dondurucuya kaldıracaksanız pudra şekerini serpmeyin. Çıkarttıktan sonra serpin. İster çayınızın, kahvenizin yanına, misafir sofralarına, özellikle 7'den 70'e herkesin sevdiği elmalı kurabiyeyi bu tarifle sizler de gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Deneyenlerden olumlu ya da olumsuz mutlaka yorum bekliyorum. Bugünlük de videomun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Her hafta yepyeni tarifler hazırlıyorum. Kaçırmamak için yandaki zil butonuna basıp yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın.